Hangi ülkedeyiz onu bulmaya çalışacağız. Ben neredeyim lan? Kaç kişiyiz? 2, 1, 2, 3, 4, 6 kişiyiz. Bir dakika süremiz var. Nereden buldunuz? Yanlış tahmin diyor. Şimdi bir daha yanlış yaparsak olmaz mı? Bulamaz mıyız? Burası Kanada falan. Bilmiyorum. Nereden bileyim? Tabela yok, bir şey yok. Nereden tahmin ediyorsunuz? Ha, nereden tahmin ediyorsunuz? Dur bakayım biraz ilerleyelim. İlerleyemiyor muyum? İlerle. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Uç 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 uç. Mesela niye İsviçre'de dersin ki? Sallıyorlar. Daha 40 saniye süreniz var. Fransa dedi. Fransa da değil. İngiltere de değil. Ne diyor? Almanya. Kimse Almanya demedi mi? Nesi yanlış be? Bu nece? İsviçre. İsveç. Ne oldu? Kayıp mı ettik yani şimdi? Ne oldu? Ne oldu? Böyle olunca. Ne oldu? Neresiymiş? Lüksemburg. Kim bilebildi ki? Kim bildi? Bunlar mı bildi? Bunlar mı oynuyor şimdi? Ya bırak, böyle şey mi olur ya? Geri çık. Başa gir. Yok abi, ben böyle bir şey saymıyorum. Böyle iş mi olur? Arkada bu niye böyle oldu? Kapa kapa. Ha. Ha, çok sinir yani. Arkadaşlar bir ben yapamıyor olamam. Bir ben yapamıyor olamam. Merhaba. Tamam, Orta Doğu şeydeyiz. Asya'dayız. Kaçma. Hindistan. Ablama bak be. Nasıl sürüyor. Şimdi arabaya bakayım. Şöyle bir ilerleyelim. Bu ne? Evet, iğrenç bir yer. Berbat bir yer. Berbere mi geldik? Bir tane program vardı ya. Ayna mıydı neydi? Böyle gece çıkardı, psikolojimi bozardı böyle buralarda. Bir de çok güzel bir şeymiş gibi anlatırdı. Bu ne lan oğlum? Haribo ayıcığı gördüm.
Aa, Hindistan demek istiyorum. Hindistan mı? Pakistan, Hindistan. Hindistan olsa daha yüksek. Değil miymiş? Aa, Pakistan o zaman. Bangladeş, Bangladeş. O zaman bilemedim. Kaç tane yanlış bilme hakkımız var? Ha, 3 hakkımız var. Bir yardım vardım %50 yok mu ya? Tayland'dır o zaman. Kesin Tayland'dır. Tam Tayland'mış. Tamam tamam bildik. Tayland. Biraz kopya çektik, biraz hile yaptık. Aa, aslına kadar aslında. Burayı zaten bilsek bize ne faydası var, bilmesek ne faydası var. Ha bak burayı bilelim. Burası çok güzel bir yere benziyor. Burayı bilelim hocam. Burası Yunanistan. Yunan bayrağı. Aha cami. Hayır, kiliseymiş. Daha bir dakika süremiz var. Korkmamızı gerektirecek bir durum yok. Ben dilleri bilmiyorum ki, diller konusunda iyi değilim. Eyvah eyvah, yani bütün cahilliğimi bu oyun şu an <laughs> gösteriyor. Ne olabilir bu ya? Hangi dil bu? Of, kiliseye bak. Bu İsveç, Norveç falan. Ne demişler? Türkiye mi? Biri Türkiye demiş arkadaşlar. Kim Türkiye dedi lan? Ben önce bir İsveç demek istiyorum. Tamam. Çekya demek istiyorum. Hile yapabiliyor, şey yapabiliyor muyum? Kopya çekebiliyor muyum? Benim bir tahminim yok ya. Bir ben mi kaldım? Finlandiya desem. Neymiş? Macaristan'mış. Allah Allah. Allah Allah. Macaristan hangi dili konuşuluyor? Macaristan hangi dil var chat? Ne iş ya? Yapamıyorum ben. Vallahi yapamıyorum. Bunu nasıl öğreneceğim? Öğreneceğim ama ya. İnat ettim vallahi. Öğrenmem lazım ben bu oyunu. Çok ciddi mi öğrenmem lazım yani? Çok gerildim. Çok gerildim. 15 saniyem var. Bak 2-3 ülke bilelim. Bak Barış ciddi oynayacaksın, tamam mı? Bu son turumuz olacak videoda ve ciddi oynayacağım. Gerçekten ciddi oynayacağım. Harbiden ciddi oynayacağım. Gerçekten çok ciddi oynayacağım. Başlıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Başla. Suriye.
Suriye. Kitledim tahmini. Bir dakika, tahmin kitleyince ne demek oluyor yani? Tahmin kitlendi ne demek? Niye yanlış tahmin demedi? Tunus dedi, Mısır dedi biri. Bu ne ya? Bu hangi ülke? Bu hangi ülke en sağdaki? Biri Türkiye dedi. Bana bak. O Amerikanya medyasındaki yerlere benzemez Türkiye. Develi meveli şeylere benzemez. Aa, bu hangi dil arkadaşlar? Bu hangi dil ya? Bu hangi dil olduğunu bilene bilir işte yani. Bunu şu an bilen bildi. Ama bunu görmek de var tabii. Şimdi bilenleri ben nerede görüyorum? Bin Chicken. Bin Chicken tabii bilir anasını satayım. Şu fotoğrafa bak. Usame Bin Laden. Tabii bilir o. Şu halı motiflerinden anlayabilir miyiz acaba? Ya Orta Doğu da işte. Merhaba abi. Casusluk mu yapıyorsun abi? Niye öyle bakıyorsun? Neresiymiş? İsrail mi? İsrail mi? Aa. Tabii biz İsrail Tel Aviv'den ibaret olduğunu bildiğimiz için pısırık köylerini görmüyoruz. Aa, Minecraft'lı biri geldi. Hep ilk turda eğleniyorum. <laughs> Bu sefer 2, tamam mı? Amacımız 2. Hedefimiz 2. Bu sefer sonuna kadar araştıracağım. Sonuna kadar araştıracağım. Hatta biri var ya. Neydi? Ya hep de görüyorum. Hatta takip böyle etmeye başladım kendisini, böyle videolarını falan bak. Oğuzhan olması lazım. Bir gün o olacağım. Oğuzhan olmak isterdim. Bir gün o şey, amacın ne hayatta? Var ya şey, bir tane adam diyor ya Türk Hava Yolları'nı bilmek. Oğuzhan olmak. Şu oyunda. Mesela burası neden Mısır olmasın? Herkes mi bildi ya? Ha yok, kimse bilememiş. Yani benim şu an yegane amacım o. Ah, ne diyor? Bir dakika. Despacito. İspanya.
Ne diyor? Maxima, Maxima, Maxima 40. Burada da 40'ta mı gidilir Allah aşkına? Gerçi yol biraz dar. Ha, dönemeç var. Tamam. Ya burası Meksika olabilir mi? Ben Meksika, ya Meksika ya Portekiz. Meksika. Portekiz. Allah belanı versin o zaman. Allah belanı. Neymiş? Hay neymiş? Dur bakayım. Allah izleyeceğim. Dur bakayım. Neymiş? Neymiş? Bir dakika durun. Ne bu? Bari bayrakların adını yazın altına. Garip garip görmediğim bayraklar var. O ne? Hindistan mı? Ne çıkacak acaba? Dur bakalım. Ben dilleri çalışayım abi. Dil dil. Bu oyunu oynarken dil çalışacağım. Ne diyor? Peru mu? Nereden bilelim Peru'yu? Peru'yu. Bunlar nereden biliyor? Neyse arkadaşlar, olsun. Olduğu kadar olmadığı keder. Buradan nasıl çıkacağız? Çıkma da yok. Aa, bir daha oyna çıktı. Hadi tamam, bir tane daha oynayalım. Bir zararı olmaz. Dilimizi genişletiyoruz arkadaşlar. Dünyamızı, coğrafyamızı genişletiyoruz. Genişletmek. Gel hadi gelin. Buradan canlarımı ayarlayabiliyor muyum? Yok, ayarlayamıyorum galiba. Olsun. Tamam. Sıkıntı yok. Dum dum. Olursa. Stallion. Hoş geldin Stallion. British, British, Türk. NMPS. Hadi bakalım. Hocam en azından bir yer bileceğiz. Bir yer bileceğiz. Kopya çekmeyeceğim. Lan süre bitiyor sandım, o ses ne? Bir dakika, ne diyor? Nasıl 10 saniye kaldı ya? Mesela Amerika. Kanada. Almanya. Neymiş? Birleşik British. Ya of, British çok mantıklı ya. British çok mantıklı.
Of. İnat ettim, bir tane yeri bulacağım. İnat ettim, bir tane bir yeri bulacağım. Laure. Çalındıktan sonra Laure. Bu ne be? Şurada çok güzel bir şey var. Bir dakika. Wow. Şöyle mi yapıyor? Tek bir yapan deniz kızı. Şimdi şöyle gidelim. Ne diyor? Capuro, Campe bilmem ne bilmem ne. Çok Portekiz, yine İspanya falan diyoruz. Sonra tuzağa düşüyoruz. Bir çıkıyor Peru. Nereden bileyim ben Peru'yu? Ne diyor? Abi biz neredeyiz? Brezilya olabilir mi? İnsanların tipine bakalım. Çok Brezilya diyesim geldi. Brezilya diyeceğim. Brezilya nerede? Ha, Brezilya. Arjantin. Meksika. Çıkmazsa bağıracağım. Neydi? Kolombiya. Ben bu oyunu böyle oynayamam arkadaş. Bu oyunu böyle oynayamam. Bilgisayarı dağıtırım. <laughs> Dağıtırım. Çok ciddiyim. Bunu benim alıştırma yapa yapa profesyonelce bir şekilde ve Oğuzhan'ın videolarını izleye izleye çözmem lazım. Bu oyunu başka türlü yapamam. İmkanı yok. İmkan dahilinde değil. Teşekkür ederim.